Kahramanmaraş yedinci Kitap ve Kültür Fuarı'nda şimdi de Kahramanmaraş'ın yetiştirdiği bir isimlerden biri Mehmet Akif Özdoğan, Profesör Doktor Mehmet Akif Özdoğan hocamla beraberiz. Hocam nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim Şeref Bey.
Hocam yedi yıldır süren bir fuar süreci. Önce bir fuarı bir değerlendirelim. Bugün üçüncü gün nasıl görüyorsunuz?
Evet, başkanımıza çok teşekkür ederiz. Gerçekten kültür ve eğitim hizmeti olarak çok önemsiyorum bunu. Buraya kitap severler yoğun bir ilgi gösteriyor. Şu an tıklım tıklım. Ee, aynı şekilde üniversite öğrencilerimiz, İlahiyat Fakültesi öğrencilerimiz buraya geliyorlar. Ben ikiden beri buradayım. O kadar bir yoğun ilgi var ki öğrencilerimize müteşekkirim. Geliyorlar, kitapları geziyorlar.
Ne güzel.
İşte bizim kitaplarımızı merak ediyorlar. Çok mutluyuz bundan dolayı. Belediyemize yine teşekkür ediyoruz. Çünkü bu her, her yıl yapılmalı. Öğrencilerimiz kitapla buluşturulmalı. Kitap çok önemli.
Evet.
Öğrencilerimiz de burada e, kitapla buluşmalı. Tabii ki biraz daha indirimli olsa iyi olur. Öğrencilerimizin evet bu anlamda bütçe sorunu oluyor.
Değil mi? Bütçe bütçe sorunu oluyor onun için. Evet hocam, üç kitabınızla e, fuardasınız. E, biraz kitaplardan bahsedelim.
Evet, ben Arap Dili ve Edebiyatı profesörüyüm. Arap Dili ve Edebiyatı bütün e, İslami ilimlerin ve bir takım sosyal bilimlerin, e, din sosyolojisi, din psikolojisi gibi din eğitimi alanların temelidir. Biz de burada e, mesela şu kitabım profesörlük için yazmış olduğum kitaptı. Arap gramerinde mecaz. Burada Arapçanın incelikleri, tefsir ilminde mesela bir müfessirin bilmesi gereken, hadisinin bilmesi gereken, bir İslam aliminin bilmesi gereken farklı kullanımları ele alıyoruz. Ve buna da ben ilk defa bu adı verdim. Türkiye'de ilk isimlendirme bu.
Çok güzel.
Arap gramerinde mecaz diye adlandırdım. Ve bunu mutlaka bütün ilahiyatçıların okuması lazım. Arapça ile ilgilenen herkesin okuması lazım. Nitekim az önce bir e, ilahiyatçı olmasa da kendisi İslam ilimlerde derinleşmiş medrese hocamız geldi. Bu kitabı beğendi ve aldı bunu. Mesela hocam bunu mutlaka okumam lazım dedi.
Çok güzel.
Bu açıdan bütün Arapça ile ilgilenenlere tavsiye ediyorum.
Evet, bir diğer kitabınız hocam.
Diğer kitabım Edebi Tenkit. Bu benim aslında doktora uzmanlık alanım. Edebi Tenkit'te de ben özellikle edebiyat eleştirilerini, e, ta İslam öncesi cahiliye döneminden Hazreti Peygamber dönemi, Emevi, Abbasi ve günümüze kadar edebi eleştiri nedir, ne değildir, tenkit nedir, iyi midir, kötü müdür? Bunların teorilerini, kavramlarını ele aldım. Özellikle de Kuzey Afrikalı e, Kayravanlı İbn Reşik el-Kayravani'nin edebi eleştiriye getirdiği kavram ve e, tenkit yöntemlerini ele aldım. Çok kapsamlı, çok önemli ve bütün sosyal bilimcilere tavsiye edebileceğim bir kitabımız. Bunların hepsini Ensar Yayınları bastı.
Evet, bir Evet, şu an zaten şu an Ensar Yayınları'nın standındayız.
Ensar Yayınları sağ olsun bizden, evet tabii tabii Ensar Yayınları bizden bir kuruş para almadan bunları basıyor. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Eyvallah.
Yine e, benim yine çok önemli bir eserim Lafız ve Anlam.
Evet, bir diğer kitabımız.
Lafız Anlam aslında tüm sosyal bilimlerin ve İslami ilimlerin bel kemiğini oluşturan söz mü önemli, anlam mı önemli? Yani söz iyileştirir diyor ya belediyemiz e, slogan olarak.
Hı hı.
Bu anlamda lafız iyileştirir, sözü iyileştirir kapsamında lafız ve mana bir bütündür. İkisi birlikte olduğu zaman insanı iyileştirir, aynı zamanda tedavi de eder. Bu anlamda da e, yine bununla ilgili lafız ve anlamla ilgili teoriler, tarih boyunca geliştirilen e, geliştirme serüvenlerini ele aldığı çok kapsamlı bir doktora seviyesinde bir kitaptır. Uzmanlarının, ilgi duyanların, yüksek lisans öğrencilerinin, hatta lisansta bile öğrencilerimizin e, takip ettiği bir kitap. Nitekim az önce tarih öğretmeni bir hocamız bu kitabı özellikle aldı. Lütfen almayın dedim. Yok alacağım hocam, çok merak ettim dedi ve aldı kitabı.
Çok güzel.
Evet.
Hocam e, her gün burada mısınız? E, evet.
Yok, e, bugün imza günümdü. E, bugün buradayız. Zaman zaman yine geliriz inşallah.
Fırsat buldukça buradasınız.
Evet, evet.
E, son olarak buradan Kahramanmaraş halkına, kitap severlere neler söylemek istersiniz?
Evet, yani e, tüm gençlerimiz gelsinler, öğretmenlerimiz gelsinler. Tabii en çok okuma oranı İlahiyat Fakültesi'nde. İlahiyat Fakültesi öğrencilerimiz lütfen geliniz. Burada kitapları geziniz. Efendim, e, kitap almaya ihtiyacınız yoksa benim adıma yazdırınız burada. Ben bir şekilde öderim parasını. Yani ama kitabı beğenip de almamazlık yapmayın.
Değil mi?
Mutlaka kitapları alın, okuyun. Okumak önemlidir. Kendinizi geliştirin ve bunlar bir fırsattır. Keşke yayın ev, keşke yayın evlerinin de imkanı olmayan öğrencilere e, hem indirim hem de ücretsiz verme imkanları olsa.
Bu fırsatlardan yararlanın.
Nitekim Ömer Bey'i tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ömer Bey de Ensar Vakfı adına burada e, zaman zaman da ücretsiz yirmi altı yıldır bu işte ücretsiz kitap verebiliyor.
Evet. Eyvallah. yirmi altı yıldır, değil mi? yirmi altı yıldır hizmet veriyor.
Ensar'ın da farkı belki de budur. Yani her para her şey değildir.
Ne güzel.
Yeter ki kişiler, yani ben bu kitabı almak istiyorum desin, Ensar'dan alabilirler rahat.
Ne güzel. Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu kitaplara ulaşmak için Ensar'ın standına sizleri bekliyoruz.
Evet.